Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda 100 üzeri diyecektim, tövbe estağfurullah. 20 üzeri almaya çalışacağım. Geçen yapamadık. Adam eksikliği yaşadık, bir de sonunda öldük falan. Neyse, direkt Pochinki'den başlayalım. Alabildiğimizi alalım. Ya ben bu paraşüt topladığımda her zaman donuyor ya. Heh. Lazım olur, onu da al. Sanki bir fişek gördüm gibi. Yok. Hadi düzel, hala donuyor. Düzeldi. Şimdi kaskımız yok ama direkt saldırı moduna geçebiliriz diye düşünüyorum. Bak şu kaskın rengine bak. Neden böyle oluyor bu kask? Tövbe estağfurullah. Son 3 oyunum böyle. Yani sanki update geldi de ben yapmamışım gibi. Hop, bu bir. Neyse, çok da akılmayalım, normaldir. Şu karşıda da sanki birini görmüştüm. Emin değilim fakat. Aynen ateş ediyor. Orada yok. Aha, yakın. Ya sağda ya solda. Bir tane daha var orada. Çok iyi. Ha, oraya da, aha şurada. Neden bu çok hoş oynuyor? Tövbe. Neyse, güzel başladık. Devam edelim. Aha, gördüm birini. T. Oo. O adam değil mi? Sanki bir şey sallanır gibi oldu da beni kandırdı herhalde. Devam edelim. Aynen çatışıyorlar. Biliyordum ya. Şimdi benim düşünceme göre iki kişi var orada. Arabamız da var. Çalışmıyor. Çok güzel. Gördüm birini. İki kişiler. Sanki team yapıyorlar. Yok, ben bunu vuramayacağım.
Niye öyle bir şey yaptı? Daha çıktı. Pompalar. Yakın oynamasak iyi olacak. Değdi mi galiba? Hadi. 3, 2, 1, 0. Beni bekleyecek herhalde. Oraya geldi miydi öldürmeye çalışacak. Zekice bir şey. Çok iyi. Mermi bitti. Yo, o araba çalışmıyor. Onu boşuna oraya koymuşlar. Süs diye koymuşlar sanırım. Of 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 of. Topla topla. Bunun silahı vardı. Yani mini ile beni vuramadı mı? Değişik. Evde biri var. Yani o kadar ses yaptı sanırım. Hadi. Aha ben öldüm. Nerede o? Görsem gireceğim. Şu loot'u aldım mıydı? Gördüm. Mermi bitti. Allah kahretmesin. Nereye attı bombayı? Aa. Çok iyi. Son anda. Ver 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 ver. Yine mi biri sıkıyor bana ya? Benim medkit'i kullansam. Geçen episode'da ne işe yaradığını da öğrendik adrenalinin. Basalım. Enerji yerine geçiyordu. Dur bakayım. Aynen AK alacağım. Demin nereden ateş etti o? Şöyle aha gördüm. Hadi. Çok iyi. Güzel gidiyoruz ya. Bayağı gidiyoruz. Maşallah. Ha, drop gelmiş adamlar ona uğraşıyor. Aha geldi. Dur bakayım.
Kaçma kaçma kaçma, süper. Dürbün. Dürbün yok. Dur. Şimdi. Bu motora güvenerekten oynuyor değil mi? Bakalım şimdi nasıl oynayacak. Hadi bakayım. Anasının gözü. Ha, gördüm. O bir. Biri göründü. Aha. Bunu arkaladık da. Anladım. Kolaydı. O arabanın da rengi ne öyle? Of. Of. İşte bu. Dur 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 dur. Ne yaptın? Hepsi planlanmış bir şekilde. Hadi. Oğlum solumdan gelmiş. İşte böyleleri çok aptal ya. Bu bölümde de birinci olamadık.